Haliliye Belediye Meclisi'nin iki bin yirmi yılı Ekim ayı olan toplantısında oy birliğiyle alınan kararla hayatını kaybeden Toru Şirketler Yönetim Kurulu ve Kanal Urfa Yönetim Kurulu Başkanı rahmetli İbrahim Toru'nun ismi Karşıyaka Mahallesi'nde bir parkta yaşatılıyor. Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Can Polat ve meclis üyelerinin bu özverili kararı gerek kentte ve gerekse Toru ailesinde memnuniyetle karşılandı. Kanal Urfa Yönetim Kurulu Başkanı Abdurrahim Toru, Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Can Polat ve Haliliye Belediyesi meclis üyelerine ayrı ayrı teşekkür etti. Toru, abimin isminin parka verilmesi ailemiz başta olmak üzere sevenlerini de gönülden mutlu etti dedi. Haliliye Belediye Meclis Üyesi Feyyaz Akbaş'ın isminin ise önümüzdeki günlerde bir parkta yaşatılacağı öğrenildi.